Türkiye'nin en çok ses getiren ayakkabı kampanyasına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün herkes mutlaka ayakkabı alırken, alışveriş yaparken birçok şeye dikkat ediyordur. Özellikle hanımlar daha çok sorarlar. O dükkandan çık, öbürüne gir, oradan çık, diğerine gir.
Tabii ki.
elli tane de soru sorarlar, satıcıyı da komaya sokarlar. Bu bir gerçek şimdi.
E, kalitelisi olsun istiyoruz.
E, kalitelisini hepimiz istiyoruz. Peki ayakkabı alırken en çok neye dikkat ediyoruz biz?
Ya su geçirmeyecek.
Bir, su geçirmeyecek.
Ortopedik olacak.
İki, ortopedik olacak.
Ayağımı sıcak tutacak.
Ayak sıcak tutacak.
Ter yapmayacak, koku yapmayacak, beni rahat ettirecek, dikişleri patlamayacak. Tamam işte, yeter.
Artı şıklık önemli. En önemlisi ayağa yakışacak.
İşte bu.
Yakışacak.
Aynen.
Ama sen biraz önce dedin ki ayağı sıcak tutacak dedin. Yazın ne yapacak?
Yazında serin tutacak canım.
Öyle bir ayakkabı mı var?
E var.
Ha.
<laughs> Ben biliyorum var.
Peki benim anlamadığım şu, bunu diğerlerinden ayıran özellik nedir peki? Böyle
Hmm.
Nedir Zeynep Hanım?
bir şey olmasa siz buraya gelmezdiniz.
Öyle söyle bakalım.
İşte var dedim, bu yüzden dedim. Bu özellik termotaban özelliği. Ne
Termotaban.
He.
demek termotaban? Kışın ayağımızı sıcacık tutacak, yazında serin tutacak, hiç terletmeyecek. Böyle şahane bir özelliğe sahip.
Yazın serin, kışın sıcak tutacak. Ben bunu
Evet.
Ayakkabıya bak.
yeni duyuyorum.
İşte yeni duyarsınız çünkü piyasayı hanımlara sorun.
Şu
<laughs>
Aynen doğru.
termal olayından mı geliyor acaba? Termal.
Aynen öyle. Term, termotaban, termal, o mineraller bilirsiniz.
Termotaban.
Termal sular, termal.
Evet.
Evet, oradan geliyor.
Abi neler var duyuyorsun değil mi?
Ama çok da şık da sağlam da göz, göz duruyor ya.
Sağlam gözüküyor çünkü sağlam olduğu için
Hı hı.
Bir bak kardeşim şöyle taş gibi ya ayakkabı ya.
sağlam gözüküyor.
Şöyle lüks
Hakikaten iyi ya.
Evet, hem
ya.
Yüzde yüz Türk malı.
yüzde yüz Türk malı.
Ben anlatayım, sen yanlışsa söyle.
Yani şimdi verdiğimiz para Türk'te mi kalacak kardeşim?
Evet.
Türk'te.
Ben de bu işe bayılıyorum işte.
Deme.
<laughs>
Vallahi bayılıyorum ya.
Vatanımız sağ olsun. Vatanımız için uğraşıyoruz.
Ya Türk'ün parası Türk'te kalıyor ya. Ne mutlu bize kardeşim.
Ne mutlu.
Ne mutlu vatanımızda kalan ticaretimize. Sevgili izleyiciler, şimdi bu termotabandan bahsettik.
Gerçekten öyle.
Tabanını da bir göstermiş olalım sevgili değerli izleyicilerimize.
Hı hı.
Karda kaymayacak, buzda kaymayacak.
Kaymayacak. Hayır, garanti veriyorum ben.
Kışın sıcak, yazın serin tutacak.
Aynen öyle.
Tutmazsa iade garantili mi?
Garantili.
Kaç para kardeşim bu ürünün fiyatı piyasada?
Piyasada yüz altmış dokuz ile yüz yetmiş dokuz arasında bulabilirler. Termotaban, su geçirmez, ortopedik diye sorsunlar. Her yerde var çünkü yeni çıktı.
Aa, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş dokuz.
Evet.
Peki adam dese ki ben bunu toptan alacağım kardeşim. kırk tane alıyorum dese kaç alır?
E hadi yüz elliye alsın.
yüz tane alıyorum dedi.
Tamam, yüz yirmiye alsın.
O zaman biz öyle bir fiyat vermeliyiz ki adam ancak binlerce adet alacaksa bizim gibi.
Öyle bir fiyat vereceğiz ki hepiniz şok olacaksınız.
Adam alsın, ihtiyacı olan alsın yani. Öyle bir fiyat verin ki.
Alsın kullansın abi. Evet, herkes şaşırsın.
Şu an bizi mesela kırsal bölgede Ahmet dayı, Mehmet dayım izliyor. Alsın giysin rahat rahat ya.
Dayılarımıza selamlar olsun, tüm izleyenlerimize.
Ya bugün yüz elli T L, iki yüz T L girdiğin zaman ayakkabılar.
İyi bir ayakkabı öyle.
Doğru, doğru.
Abi bir de termotaban yani bak.
Vatandaş girdiği zaman alamıyor mağazaya. Mesela bu ayakkabıyı rahatça öyle bir kampanya yap-, yapın ki alsın yani.
Değilsin değil mi?
Ne kadara göndersek?
Benim burada olduğuma değsin.
Değilsin Ramazan abi burada burada olduğuna değecek arkadaş.
Heh.
Değecek, kesinlikle değecek. Duyunca şok olacaksınız, ben eminim.
Hadi bakalım, bir şey, hadi bakalım.
İnşallah, inşallah.
Hadi
Yalnız benim
Hmm, şimdi bir...
inşallah bakalım.
merak ettiğim bir şey daha var.
Evet.
Öyle bir fiyat vereceksin ki şimdi insanlar toplu sipariş verecekler. elli tane, yüz tane, bin tane.
Yok, bir kişi beş tane, beş
Ha.
Şimdi biz yok burada bir
çift sipariş verebilir.
De, toptan yok.
ticaret yapmıyoruz. Biz burada ihtiyacı olana bunu ulaştırmak istiyoruz.
Evet.
Çok doğru.
İhtiyacı olan alsın bunu. Ama öyle bir fiyat istiyorum sizden.
Kesinlikle.
Hadi bak.
Kimden duyacağım bu fiyatı?
Benden duyacaksınız.
Hadi bakayım.
Açıklıyorum, böyle küt diye söyleyeceğim. Hiç elli değil yüz değil demeyeceğim.
Bir yetmiş geliyor, ben hazırım yetmişe. yetmiş inşallah
yetmiş mi gelirse çok mu
yetmiş ne
yetmiş.
sevinirsin?
Böyle bir yetmiş lira falan.
yetmişi kardeşim? yetmişe veren ben bu ayakkabı giymem.
Tamam, elliye göndersem?
elliye de giymem.
Tamam, madem
Düş.
elli yeterli kalamam.
öyle o zaman sadece otuz dokuz liraya
Vallahi
Ben bunu alkışlarım
göndereceğim.
alkışlar araba.
işte. Süper
Hayırlı
Alkış.
bir olay ya.
olsun. Hadi numarayı verelim.
Sadece otuz dokuz liraya sahip olmak için sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır numaralı hattımıza arayan ya da çağrı atan herkese, herkese Ka- kalit
Herkes arasın, herkes bu güzel ayakkabıya sahip olsun. otuz dokuz T L'ye nelere para vermiyor?
Ter, terlik alamazsın o fiyata ya.
Bedava ya.
değil mi?
Al, yemin ediyorum alamazsın.
Hakikaten alınmaz ya.
Gerçekten harikasınız yani.
<laughs> Doğru.
Türkiye'nin her yerine, değil mi?
Ben bu kadar beklemiyordum bak. otuz dokuz T L beklemiyordum.
Hepimizi şaşırttı.
Çok güzel oldu.
Çok çok harika ya.
İyi oldu, iyi oldu, güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Yani bir kırk dört numara bulabilseydim ben de alacaktım bak.
Çok güzel oldu.
kırktan kırk beşe kadar var kardeşim.
Var.
Belki kırktan kırk beşe kadar var mı?
Arayın, hattımızı hemen arayın.
Var.
kırktan kırk beşe kadar var.
Çok güzel ya.
sıfır iki yüz on altı alan koduyla iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır, sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı arayan ya da çağrı yapan bütün izleyicilerimize Türkiye'nin her yerine dokuz doksan kadar bir ulaşım bedeli var.
Herkese.
O da zaten her yere yıllardır aynı.
Kardeşim şu ayakkabıyı, şu ayakkabıyı al, dağda, kırda, bayırda rahatlıkla giy yani.
İki sene sonra bize dua edersin.
Evet.
Çok ayağını çok çok
Hatta alıp
Beş sene sonra hatta.
rahat eder.
kullandıktan sonra diyecekler ki keşke bir çift değil iki çift, üç çift alsaydım.
Ya şimdi ayaklar, ayaklar çok çok önemli.
Üç çifte kadar sipariş versinler. on iki saat kalıyor abi ayağının içinde.
Bütün yükü, her yükü ayaklar çekiyor.
Evet.
İşte o ayaklara da böyle şık güzel ayakkabı yakışmaz mı ya?
Evet, çok çok önemli.
Sağlık nereden başlar?
Ayaktan.
Ayaktan başlar.
Ayaktan.
Ayağınızın sağlığını düşünün kardeşim.
Sağlığını düşünen alsın yani.
Aynen öyle. İlk şahane bir ayakkabı, kaliteli değil, çok kaliteli. Kaliteli olduğu kadar çok şık bir ayakkabı.
Aynen yüz elli lira iki yüz lira verme kardeşim.
Çok şık.
Hem sağlığın gidiyor, hem paran cebinden gidiyor, hem de aklın gidiyor kardeşim ya.
Ramazan abi. He?
Para önemli.
Klasik.
Para da zor kazanılıyor.
Bunu şimdi kumaşın altında giyer. Gotun altına da giyer.
Giyer.
Her yerde giyilir kardeşim.
Değil mi?
Her yerde giyersin.
Güzel bir model çünkü.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Hakikaten güzel ya.
Kaliteli olduğu kadar şık. Şahane bir ayakkabı. Termo taban, su geçirmez, dikişlerin patlamama garantisi var. Ortopedik, kışın sıcak tutacak, yazın serin tutacak. Daha ne olsun? Bir de otuz dokuz lira olacak. Kaçar mı bu kampanya?
Oh oh. Daha ne istiyorsun ki ya?
Kaçırmayın.
Bu kampanya kaçmaz.
Kaçırmayın. Tren kaçar, vapur kaçar. Bu kampanya kaçmaz.
Kaçmaz. sıfır iki
Ver numarayı ver.
Bir de artı
yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır. Herkese gönderiyoruz otuz
sağlamlık
Bir kişiye en
dokuz liradan.
da bir
fazla üç çifte kadar. Hadi beş çifte olsun, altıncı için söz veremem.
Hem termo taban hem ne kadar esnek.
Bak esnek olması güzel. Ayağınızdan rahatsız etmez.
Çünkü rahat edecek ayak.
Uzun süre kullanır işte bunu.
artı şimdi var ya, bayanla da kıskanacak ya.
Türkiye'nin en çok konuşulan ayakkabı kampanyasının son dakikasına girdik değerli izleyiciler. Numarayı verdik ama tekrar hatırlatalım. sıfır iki yüz on altı
Tabii ki. iki yüz on bir
sıfır bir
çift sıfır sıfır iki yüz on altı
iki yüz on bir.
sıfır bir
çift sıfır arıyorsunuz ya da çağrı yapıyorsunuz. Türkiye'nin her yerine yalnızca dokuz doksan ulaşım bedeli karşılığında en yıllardır aynı, zaten hiç değişmedi. Hep aynıydı.
Evet, hatta bazı firmalar kırk kırk beş lira istiyorlar. Biz sadece dokuz doksan.
Değil mi?
Evet.
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bu ayakkabıyı giydikten sonra bugüne kadar ben ayakkabı giymemişim diyeceksiniz. Hayırlı uğurlu
Ne dedik?
Çok doğru.
olsun diyeceğiz. Ter düşman ayağa bakar.
Dost başa.
<laughs> Ayağınıza kadar getiriyoruz.
Aynen.
Bir zahmet ayağınıza da giyin ve giydikten sonra bize çok hak vereceksiniz. Keşke beş çift sipariş verseydik diyeceksiniz. Böyle bir hakları yok ama biz bu hakkı hemen verelim.
Aynen öyle.
Çünkü ağzımızdan çıktı bir kere.
Çok doğru. Bir kişi beş çifte kadar sipariş verebilir. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır.
iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır.
Kaliteli değil, çok kaliteli bir ayakkabınız olacak.
Arayın, sizin de güzel bir ayakkabınız olsun.
Uzun ömürlü kullanın. Kullandıkça bizi hatırlayın.
Bizi hatırlayın.
Emin olun verdiğiniz para çöpe gitmeyecek. Bugüne kadar çok paralar harcamış olabilirsiniz. Servetler ödemiş olabilirsiniz. Biz size otuz dokuz lira ayakkabı bulamazsınız.
Demiyoruz.
Ama bunu bulamazsınız.
İddia ediyoruz.
Sağlık nereden başlıyordu?
Ayaktan başlıyor.
O zaman ayağımıza da önem vermemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
O zaman ne yapıyoruz?
Kaliteli bir ayakkabı ucuz alıyorsunuz. Biz size ucuz ayakkabı vermiyoruz.
Aynen.
Kalitesine inandığımız daş gibi ayakkabıyı çok ucuza veriyoruz.
Ayakkabı falan değil ki taş mübarek. Bak şuna ya kardeşim ya. Bak kese kağıdına çevirdim ayakkabıya bak hiçbir şey. At.
Çevir bakayım abi şimdi.
Cebine sok gel at.
Şimdi düzelt şimdi.
Aynen böyle şey.
İşte bak ayakkabı bu.
Olay bu işte.
sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın. Bir başka kampanyada görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Çok teşekkür ederim Ramazan abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler ediyorum.
Şimdilik hoşça kalın.